Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün e, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin yirmi üç e, seçim beyannamesi hakkında konuşacağız. Tek tek böyle maddeleri aslında ince çok da madde yok. yirmi üç maddemiz var. Ee, aslında içi çok dolu olan ama e, sayısı olarak e, geçebileceğimiz, e, konuşabileceğimiz maddeler olduğunu düşünüyorum. Ev, ev hanımlarına emeklilik ilk olarak maddemiz. Hepsini sayayım mı yoksa e, böyle yorum yaparak mı gidelim? Nasıl istersiniz? Ne düşünüyorsunuz ev hanımlarına emeklilik maddesi hakkında?
Yani güzel olmuş aslında. Olması gerekiyor ama tabii bu gidişle Türkiye'nin yüzde yetmiş beşini emekli yapacağız. Kim çalışacak, kim üretecek? Orası meçhul. Yani biraz dengelemek lazım bu işleri.
Şimdi e, Sayın Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi ikide geldiğinden beri kadınlara Cumhuriyet tarihinde verilebilecek en büyük ayrıcalıkları, pozitif ayrımcılıkları zaten hep verdi fazlasıyla. E, bu arada hani fazlasıyla verdi derken hak ettiğinden de fazlası anlamını şöyle çıkartmak lazım. Bir oturmuş e, şeyler vardı. Yani kadınların bile kabul ettiği. Kadın ev kadınıysa çalışmaz. Tam tersi. Bence dışarıda çalışandan daha fazla efor ve emek sarf ediyordu. En azından yirmi yılda bu algının bile değişmiş olması ve bunun da bu vaatle beraber e, bir tür hani kayda geçmiş olması bence çok önemli. Çünkü hani ben düşünüyorum hani e, buradan Allah eşimden de razı olsun. Ben dışarıda çok çalışıyorum zannediyorum ama üç tane çocuğun neredeyse bütün takibi, koca bir evin dönmesi, bir de benle beraber yani bütün o bizi temiz bir evde oturtmak, yedirmek, içirmek, giydirmek, işte temiz şeyleri vermek, ütülemek, yani bütün bunları bahsettiğiniz zaman sadece bunlar bile en az iki kişilik, üç kişilik ağır işlik ve buna rağmen bir de kendine ait bir sosyal hayat oluşturabilmek. Çalışıyorsa bunları yapıp artı yapmak, yani e, bu süreçte de yirmi yılda kadına hakkını en çok veren Sayın Erdoğan'dır diyor.
Aslında zaten maddeleri incelediğimiz zaman genel çerçevede baktığımızda işte aile, kadın, işte gençler, çocuklar, bunların ne kadar önceliklendirildiğini görüyoruz. Zaten e, günümüz şartlarında da değerlendirdiğimizde işte evlilik oranlarının azalması, aile hayatında işte boşanmaların artması, e, birlikteliklerin çok uzun sürmemesi ya da artık işte insanların çok fazla çocuk sahibi olmak istememeleri, hani daha az sayıda çocuk sahibi olmak istemeleri. E, ki her zaman işte Cumhurbaşkanımız o yüzden üç çocuk, üç çocuk, üç çocuk diye vurguluyor. Ee, bununla alakalı aslında çok fazla madde var. Yani insanları daha çok aile hayatına, işte e, İşte e, kadınlarımızı, gençlerimizi daha iyi hayat koşullarına sevk edecek maddeler. Mesela Aile ve Gençlik Bankası. Burada çocuk bakımından evliliğe kadar her alanda maddi katkı verecek bir e, bankadan bahsediyoruz ve doğalgaz ve petrol gelirlerinden sağlanacak bu bankanın e, gelirleri de.
Reis komünist devlet kurmayı düşünüyor.
Burada evet Özgür çok ironik ama güzel bir yorum yaptı.
Öyle yani <laughs> görüntü.
Ee, katılıyorum. Şimdi bu işin iki tarafı var. İkisi de birbirine zıt benim gözümde, kendi eleştirimde. Birincisi, e, Türkiye dünyanın şu anda neredeyse açık ara en sosyal devleti. Böyle en sosyal devletlerinden birisi falan değil. Yani altmış beş yaşından yukarıdasın, maaşın var, özürlüsün, her şey bedava, maaşın var, evde bakacağın hasta var, maaşın var, üniversite öğrencisisin, bursun var, kredin var, ne bileyim evleneceksin, kredi geliyor, bütün bunlar. Yani bunlar neredeyse bir sosyalistin ya da komünistin bile biz geldiğimiz zaman bunları yapacağız dediklerinden daha fazlası. Bundan öte bir sosyallik yok.
Hocam aynı cümleyi tekrar kurabilirsiniz. Özürlüsünüz dediniz ya, oraya engellisiniz diyerek benzer bir cümle. Ona çok takılıyorlar ya hani.
Ya ben ona takılanlara da kızıyorum, düzeltmeyeceğim.
Ya sonra şey olmasın hani engelli olarak.
Niye biliyor musunuz arkadaş? Körün adı kördür, topalın adı topaldır. Kimse kimseyi aşağılamak için söylemez, tamam mı? Bunlar bir aşağılama tanımlaması değildir. Ben bunun böyle olduğunu düşün. Engelli deyince onore mi etmiş oluyorum? Böyle bir dünya yok.
Hocam onlara etmek değil ama
Bu burada da karşıyım, ona da reddediyorum senin üzerinden.
ben ben de size karşı çok özür dilerim.
Düzeltmiyorum. <laughs>
Ya şimdi e, engelli bireylerle birebir çalışma fırsatı bulan bir insan olarak benim de bir yeğenim engelli. Aynı zamanda da engelli öğretmenleriyle de çok oturmuşluğum, mesai harcamışlığım var. Bir gazete yazımda da bahsetmiştim. Hani e, kırılmadığını düşünüyoruz ama mesela kör dediğimizde, görme engelli yerine kör dediğimizde ya da mesela bedensel engelli yerine topal dediğimizde kırılıyorlar yani aslında.
İşte bunlar, bunların altını çize çize kırılgan hale biz getiriyoruz. Özürlü de bunlara sakat dememiş olmak için uydurduğumuz bir şeydi. Halbuki bu dilde, bu toplumun arkasında bunda bir sakatlık var bu işte yani. Şeyde, o kelime bir aşağılama kelimesi değildir, anladın mı?
Ya o manada kullandığımızı düşünmüyorum ama hı hı.
Kör öyle değildir, topal öyle değildir. Sağır, mesela benim hatırlıyorum şeyde küçüklüğümde Sağır Hasanlar, Kör Osmanlar, Topal Ahmetler, sülale isimleri böyleydi. Kimse kimseyi de tamam mı? Böyle aşağılamak için bunu şey yapmazdı. Bunlar bir tanımlamadır. Şimdi görme engelli dediğin zaman kör dememiş mi oluyorsun? O yüzden diyorum, sen durduk yerde olmadık bir hassasiyet yaratıyorsun ve bunun hassas olunması gerektiğini karşındakine empoze ettiğin zaman görme engelli olan arkadaşım ister istemez hassas oluyor.
İster istemez hassas oluyor. Evet.
Halbuki bunlar hassaslaşması gerekenler değil. Bunlar da işte o aile birliğine toplam bir saldırı var. Bununla ilgili toplumun içindeki birliği bozmak. otuz yıldır, hatta yetmiş yıldır Aileye büyük bir saldırı var. Bize okulda ne öğrettiler Özgür? Çekirdek aile. Lan ne çekirdek ailesi? Anne, baba, babaanne, hala, büyük aile, biz büyük aile, komşuluk ilişkileri, mahalle. Biz bu kültürlerden gelirken bizler anne, baba, çocuktan oluşur aile kavramı diye o sosyal bilgiler derslerinde bunu anlattılar. Bu iki türlüydü. Birincisi Türkiye'nin manevi aile birliğini bozmak. İkincisi kapitalizmin hedefi odur. Çekirdek aile dediğin zaman abi masa satacaksan on tane masa satarsın, büyük aileye bir tane masa satarsın.
Ya şimdi baktığın zaman her evde bütün her şeyi herkes tekrar baştan yapıyor. İşte pazara sen ayrı çıkıyorsun, ben ayrı çıkıyorum.
Evet, evet. Kapitalizmin hedefi, aynen, aynen.
Ben aynı şeyde ısınabilecekken e, doğalgaz için sen ayrı para ödüyorsun, ben ayrı para ödüyorum gibi. Tam dediğiniz gibi tüketim toplumu oluşturmanın en güzel yolu.
Evet, yalnızsın, arkadaşlık yok, şey, psikologlara ihtiyacın oluyor, hani öyle diyor ya. Ya düşünsene, evde bir tane kuzenin olsa, beraber büyüsen derdini paylaşırsın, sevincini paylaşırsın, sıkıntını anlatırsın. Evde bir yengen olsa annenle konuşamadığını konuşursun, öyle değil mi şeyde baktığın zaman?
Ya ben zaten aile apartmanında oturuyorum ya, işte çocuklar bir şey olduğu zaman bizde konuşmazsa gidip babaannesiyle konuşuyor veya amcasıyla gidiyor kahvede çay içiyor falan gibi ciddi bir şey sağlıyor sosyal.
Evde bir, ha. Ve üç dört kuşağın bir arada birbiriyle etkileşimin olması o kuşaklar o kadar sağlam, özellikle o merhamet anlamında, iyilik anlamında, birbirlerine bağlılık anlamında, kültürel değerlerimiz ve kodlarımız anlamında birbirini yetiştiren bir topluluk aslında bu aile. Bu aileyi yıkmak için yetmiş senedir uğraşıyorlar bu ülkede. Ve Ee, biraz önce senin dediğin gibi iki taraflı, hani aileye saldırılara karşı aile birliğini güçlendirecek destekler var ama bir taraftan da zenginleştikçe nankörleşen, hani sosyal devlet cebine para koydukça memnuniyetsizliği artan insanlar oluşmaya başladı. Aynı konuya iki farklı eleştiri derken bunu anlatmaya çalışıyordum.
Tam bu noktayla alakalı çalışanlarımızın ücretlerini daima enflasyon üzerinde arttırarak refah düzeyini yükselteceğiz diye bir madde var. Çok da uzun açıklanmış bu. Bununla alakalı yine buna bağlayabileceğimiz bir madde daha vardı. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz hocam? Yani refah düzeyinin arttırılması.
Bunu zaten şu anda da uyguladılar. En son işte yaşanan şeylerden sonra verilen zamlara bakarsanız mesela emekli maaşını yedi buçuk liraya çıkarttılar gibi.
Emekli maaşı ve ikramiye de var arasında. Hı hı.
Hani bunu zaten
Asgari ücretin sekiz bin beş yüz lira olması da iki sene öncesine göre üç kattan fazla artmış olması anlamına geliyor.
aynen öyle. Yani devlet elinde imkan olduğu zaman bunu vatandaşa zaten yansıtıyor. Yani vatandaşını sıkıntıya sokmamak için elinden geleni yapıyor.
Aynen.
Hatta o kadar yüksek paralar olmaya başladı ki neredeyse artık insanlar çalışmaya ihtiyaç duymayacaklar. Devlet herkese eh çok şükür bu kadarı bize yetiyor diyeceğinden fazlasını ödemeye başladığı için. Çok ilginç. Bugün sabah başıma gelen on beş bin liraya yakın organize sanayide, biliyorsunuz benim iş yerlerim oralarda, baktığım zaman insan kaynakları ve işletme müdürü bu konuda kendi kendine söylüyor. Hocam diyor mesaisiyle şunuyla bununla on beş bin lira alıyor. Ve ben diyorum ki işte şey, dün neden mazeretsiz işe gelmedin? Benim çıkışımı ver. Ben gideceğim Diyor diyor adam, en ağır tehdidim bu olabilir. Ben daha neden gelmedim diyorum. En ağır tehdidim seni işten atmak olabilir. Adam bana ver çıkışımı ben gideyim. Niye? Hangi fabrikaya girse o parayı alır hale gelmiş. on beş bin lira çarpı iki asgari ücret demek. Asgari ücret de bu arada çok pahalı. Ha bu arada bizim geri zekalı bazı ekonomi hödükleri var. Tamam mı? Yok Almanya'da asgari ücret bin beş yüz lira. Satın alma gücü paritesi diye bir şey var. Bizim şu andaki paramızın ve asgari ücretimizin satın alma gücü paritesi Almanya'dakinden çok daha yüksek. Tabii bunu bilmek için biraz bilgi, biraz zeka, biraz anlayış, biraz kabiliyet gerekiyor. O yüzden çok ısrarla anlatmayacağım.
O kıyaslamalar genelde art niyetli şeyler zaten.
Ha. Ha, onlar art niyetli ve kötü. Ama Türkiye'de asgari ücret zaten hani satın alım gücü olarak yüksek bir seviyedeydi. Onun daha iyisi bir rakam. Piyasada işte, işsizlik yok yani. Bunu bütün sanayi odası, sanayi odacıları söylüyor.
İş beğenmeme diyorlar genelde
Evet, iş
İş
sanayi odaları.
beğenmezlik var.
beğenmiyorlar. Biz de şu an işçi bulamıyoruz.
Ha, aynen.
Yani o parayı veremediğimiz için işçi bulamıyoruz.
Evet, bu arada rakamlar da artmış oluyor biraz önce dediğim gibi. Bugün organize sanayiye gidin, her fabrikanın önünde pankartlar var ya.
Evet var. Var, var, var.
İşçi aranıyor diye. Yani şeyde ve şimdi refah seviyesinin yükselmiş olduğunun da ekstra göstergesi bunlar. Yani abi ne iş olsa yaparımlardan geldik biz buralara. Öyle değil mi Özgür?
Yani şimdi ben örnek vereyim.
Bundan
Ee, bir liraya araba yıkama yeri açılmıştı hatırlarsanız.
Evet, evet.
Ee, şeydeydi. E, Otoboş'tu galiba ilk açılanlarda.
Bir sürü açıldı yani şeyde.
İlk açanı söylüyorum.
Ha, ha.
İlk açan benim müşterimdi. Onunla konuştuğum zaman e, e, Avrupa'da e, o işlerde oto yıkama işinde çalışacak eleman bulamadıkları için bu sistemi geliştirdiklerini söyledi. Yani eleman olmadığı için. Yani kimse orada gidip çalışmak istemiyor. Şu an bizde de geldiği nokta aşağı yukarı o. Yani o tarz işlere
Ben sana rakamı da söyleyeyim mi Özgürcüğüm?
Birçok birçok meslek öldü zaten.
Araba iç dış yıkama iki yüz lira alıyorlar. Kapıda da kuyruklar bu arada. Ama bir gün güzel olsun, bir güneş açsın beraber gidelim. Öyle senin arabayı da yıkatayım ben veri vereyim senin paranı diyecek günleri açtık. Yemin ediyorum iç, iç dış iki yüz lira para ister hale geldiler. Ha bu arada bu para o kadar normallenmiş, normalleşmiş ki e, kimse de ulan bu paraya yıkatılır mı kendim yıkarım demiyor. Sıraya giriyor, parasını veriyor,
bekliyor.
Aslında hocam asgari ücretin artma sebebi de bu.
yıkatıyor.
Şimdi siz işveren gözüyle bakıyorsunuz olaya. Ben de çalışan gözüyle baktığım zaman yani Cumhurbaşkanımızın aslında vaadini ben doğru buluyorum. Çünkü çalışanlarımızın ücretlerini daima enflasyon üzerinde arttıracağız diyor. Yani şimdi e, asgari ücret işte sekiz buçuk evet ama asgari ücret sekiz buçuk olduğunda işte araba yıkama iki yüz lira olup işte bir kafeye oturup kalkma maliyeti üç yüz lira olduğunda haliyle bir sonraki dönemde tekrar asgari ücretin artması
Tamam.
Peki bu anlamsız bir kısır döngü değil.
gerekiyor yani.
Evet.
Değil,
Yani e-
O zaman da ben doktorum.
tabii ki.
enflasyonu durduralım o zaman.
Ha, ben ha ben de işte
Aslında hiç artmasa asgari ücret, fiyatlar düşse ne ala keşke.
yani araba yıkama iki yüz lira olduysa iç dış iki yüz lira arkadaş ben de yüz lira şey beş yüz lira değil bin beş yüz lira hastaya bakmaya başlayacağım.
O arabayı iki yüz liraya yıkan adam diyecek ki ya doktor paraları bin beş yüz oldu, biz arabayı dört yüz liraya yıkayalım. O zaman arabayı bile dört yüz liraya yıkıyorlar. Ben beş bin liraya hasta bakacağım.
Kendi kendimize yüksel.
Yani tüm dünyada hayat pahalılığı denen lüzumsuz çarkın anlamı budur.
Tabii. İşte bütün hepsi çark halinde gelişiyor.
Çünkü biz geliştik ekonomik olarak. Gelişmiş ülkelerde hayat pahalılığı olur. Bunun adı enflasyon değil Özgürcüğüm. Bunun adı hayat pahalılığı. İşte hayat pahalılığının mantığı da bu kısır döngü dediğim. Ben arabayı bile iki yüz liraya yıkıyorlar. Ben bin liradan aşağı hasta bakmam. O bin lira doktor istiyor, o zaman ben beş yüz araba yıkarım. Her şekilde. Ha ne olur? Aslında teknik olarak bir şey değişmez. Ha asgari ücret beş bin beş yüz iken ki yaşam standartı. Ha neydi? Sinan Oğan diyormuş. Biraz önce yukarıda konuştuk.
otuz bin.
otuz bin lira. Ya asgari ücret otuz bin lira olsa aslında alım gücünde bir şey değişmeyecek.
Ya rahmetli Haydar Baş'ın
Her şey o oranda artacak.
Artacak.
bir şey vardı ya, bütün vatandaşlara bizim yani gençlik zamanımızda söylerdi herkese beş yüz lira. Ya herkes beş yüzle başladı mı zaten sıfırla.
Şey vardı ya, anahtar sallıyordu. Herkese bir ev, bir araba vereceğim. Onun seçimi var. Ya zaten yüzde üç mü yüzde dört mü bence yani. yüzde dört maksimum yüzde beşlik bir oy potansiyeli olan bir adam.
Evet, Sinan Oğan'ın içine Haydar Baş kaçmıştı.
Sinan Oğan.
Ya kaçmış galiba.
<laughs> Yani dolayısıyla bu şeylerde ben Türkiye'nin dünyanın en açık ara sosyal devleti olduğunu, hatta bunun fazla olduğunu, biraz frene basmak gerektiğini, yani reis evet bol çalışıyor, kazanıyor, merhametli ama biz başka alanlarda ilerleyelim, halk da çalışarak kazanmayı görsün.
Ya şimdi ücret, bazı şeyler de ücretsiz oluyor da kıymeti de olmuyor.
Evet.
Yani şimdi mesela e, randevu bulamıyorsunuz. Niye? Adam randevuyu alıyor. İster gidiyor, ister gitmiyor. Ama gitmeyen adam yüzünden gitmesi gereken adamlar günler sonrasına kadar
Demeyebiliyor.
Kesinlikle çok doğru bir noktaya parmak bastın.
beklemek zorunda kalıyor. Mesela bunlarda işte hani ücret mi konulabilir? Yani bir yaptırım olması lazım ki bir ederinden dolayı yapmasın insanlar.
Ya rakamlardan örnek vereyim Özgür. Bir senede yedi yüz otuz milyon poliklinik yapılmış. Bu şu demek. Ortalama her Türk vatandaşı seksen milyonuz ya, yılda on kere doktor görmüş ya. Yani bugün en gelişmiş ülkelerde doktoru bir kere görebilmek için zaten üç ay sonrasını planlaman gerekiyor. Yani yılda dört görebilmek falan gold standart denilenlerin üstü.
Aynen.
Senin dediğin gibi bu değersizleştirilmiş oluyor e, bazı şeylerde.
Ki aslında şey diyorlar hani e, yurt dışı işte doktorlarımız yurt dışına gidiyor bir lafzı var biliyorsunuz ama asıl şöyle bir şey var benim gördüğüm gerçeklik. Yurt dışındakiler tedavi olmak istediklerinde Türkiye'ye geliyorlar. <laughs> Hani bir de böyle bir gerçeklik var yani hani Türkiye'yi tercih ediyorlar yani tedavi için.
Tabii orada sigortalar falan çok şeymiş yani.
Bir insan kaynağı kalitesi anlamında çok açık ara iyiyiz. Bir doktor olarak bunu söyleyeyim. Siz o muhalefetin uyduruk saldırılarına şey yapmayın. Dünyada bu arada, Avrupa'da değil.
Hı hı.
Dünyada sağlık konusunda, insan kaynağı konusunda en açık ara önde ülkelerden bir tanesiyiz.
Sağlıkta kesinlikle.
Bu arada ekipman ve donanımda da öndeyiz ve rakamsal şey, Avrupa ile aramızda sağlık giderleri, tedavi maliyetleri bire beş.
Amerika ile aramızda bire otuz. Bu konularda ciddi ciddi çalıştığım için söylüyorum. Yani Türkiye'de bin liraya yaptırdığınız bir tedavi Amerika'da otuz bin liraya ancak yaptırabilirsiniz.
Aynen. Aynen öyle. O yüzden geliyorum. Bir de ne demişiz? Ekonomik fiyatlarla ete erişimi kolaylaştıracağız. Bununla alakalı da işte e, hayvancılıkla alakalı gelişimi sağlamak amacıyla bir e, çaba var zaten ülkemizde çok uzun zamandır. Yine bununla alakalı bir adım atılacağına dair bir şey var. Maddeler arasında.
Yani bu konularda şimdi insanlar sürekli hani şikayet ediyorlar ya, et pahalı oldu vesaire gibi. Yani özellikle yine demin Avrupa örneğini veriyorum. Şimdi Avrupa'da domuz denilen bir gerçek var. Domuz etini de üretmek sığır ve koyun etine göre çok daha ucuz. Ve bu, onların da tüketim şeyleri yüksek olduğu için bizdeki maliyetin artması normal. Yani bunun yanında tabii hayvancılık konusunda hani yeni şeyler yapılması gerektiği aşikar. Özellikle hayvancılık yapan insanların biraz daha, şimdi ben e, kendi akrabamdan söyleyeyim işte, hayvancılıkla uğraştığı için kız bulamıyoruz, evlendiremiyoruz çocuk. Hani insanlar eleştiriyorlar ya, kendisi hayvancılık yapmadığı gibi hayvancılık yapan adama kız da vermiyor.
Halbuki benim diyen devlet memurunun dört katı para kazanıyordur.
Aynen.
Aynen öyle. Ama hani bu şeyi artırmak gerekiyor biraz. O çiftçinin toplumsal statüsünü biraz belirginleştirmek lazım. Daha kıymetli hale getirmek lazım. Çünkü insanlar dediğim gibi aslında o insanlara muhtaçlar ama daha alt seviye gibi görüyorlar. Hani şeyin örneği var ya, benim oyum işte çobanla bir mi diyor gibi. Hani yani çobanın ürettiğini sen kaçta kaçını ürettin bu memleket için diye sorarlar adama. Ama hani bugün dediğim gibi o statüyü düzeltmemiz lazım. O tarım ve hayvancılık konusunda yapılacak şeylerde bunları dikkate almak gerekiyor mutlaka. Yani bizim şu an hani yerelde de bugün mesela dün e, ki yirmi beş yıldır bir Büyükşehir Belediyesi'ni yöneten Yılmaz Büyükerşen ilk kez işte dün Sivrihisar'da çiftçilere sıvı gübre dağıttılar. İşte beş bin şey miydi, elli dekarlık bir alan mıydı, öyle bir şeydi. E, düne kadar neredeydiniz abi, seçim öncesi geliyorsunuz ve bir de bugün ben hatta haber de yapmıştım. Ee, Sivrihisar Belediye Başkanı'nı davet etmemişler. Ya Han Belediye Başkanı gelmiş. Bütün herkes var orada. Aynısını geçen yerel seçimlerde Çifteler'de yapmışlardı. Çifteler'de temel atma törenine Han Belediye Başkanı var, Mahmudiye Belediye Başkanı var. Çifteler Belediye Başkanı çağırmamışlar. Yani bir tabii bu da, bunlar da aslında şey, seçimden önce bir kendilerini bir gaza getiriyorlar herhalde ve seçimden sonra bize uygulayacakları e, ayrımcılığı, ayrımcılığı şimdiden gösteriyorlar biraz.
Tabii şey belli oluyor orada ayrımcılık.
Neyse konuyu biraz dağıttım herhalde ama
Yok yok,
Yok.
yani tar- tarım konusu bundan dolayı önemli.
gayet güzel yerlere parmak bastı.
Yani devletimiz tarım konusunda ciddi şeyler yapıyor ama dediğim o sosyal konumları da biraz tanımlamak ve bu noktada yükseltmek gerekiyor bence.
Ve sonrakinde şey var değil mi? Evlilikle ilgili, gençlerle ilgili. Evliliği teşvik eden aile dedik ya.
Evet, şimdi gençlere vergi muafiyeti var. Özellikle işte bir defaya mahsus olmak üzere cep telefonu ve bilgisayar edinimde vergi muafiyeti.
Üniversite öğrencilerine diye düzeltelim.
Ayrıca on gigabayt evet, üniversite öğrencileri, on yüksek öğretim öğrencileri, on gigabayt ücretsiz internet, kültür sanat değerlerimiz alanında da e, ülkemizin potansiyelini harekete ücretsiz her yer.
Ücretsiz her yere girme.
E, bununla alakalı az önce yukarıda şimdi sohbet ederken bir <laughs> e, genç yönetmen arkadaşımız e, dedi ya niye bir defa? <laughs> Bir defa olmasın. <laughs> Şimdi tabii
Üç ayda bir model yenileyelim değil mi?
Yani bir defa olmaz.
aynen bunun ticarete dökülmemesi amacıyla aslında bir defa denilmesinin sebebi.
Ya bunu suistimal, suistimal edecekler yani kesin öyle bir şey olsa.
Evlilik teşvik anlamında iki sene ödemesiz ve faizsiz yüz elli bin lira.
yüz elli bin.
Ve bu bence müthiş bir şey. Evliliğin erken yaşlarda teşvik edilmesi. Bakın Türkiye'de
O kaç yaşa kadar hocam ya? Ben hala hiç evlenmedim. Acaba <laughs> değerlendirebilir miyim onu diye.
bilemem. <laughs> Hayırlısı, nasip kısmet diyelim.
<laughs> Ona bir açıklansın da bakmak lazım. Cumhurbaşkanımız kazansın hayırlısıyla.
Yani şöyle on sekiz yaş evlenmenin sınırı olabildiğince de e, bence evlilik yaşını erke, erkene çekmek. Yani insanların böyle karşı cinslerle evlilik gerektirecek ilikli, ilişkileri yaşamaya başlama yaşları resmi on sekiz işte evlenebilme. Ama insanın fizyolojisi on iki on üç yaşında erkekler de bazen dokuz on yaşında kızlarda başlatıyor bu süreci.
Evet.
İnsanlara ızdırap çektirmek demek, evliliği geciktirmek demek baktığınız zaman, ya da arkadaş herkes herkes de istediğini yapsın, bu ne ahlaki ne kültürel ne toplumsal bir problem değildir demektir.
O da toplumu, toplumu bozar.
Zaten buraya doğru itmek, işte aileye saldırı diye bahsediyorum ya. Evlendiriniz diyor. Yani peygamber sünnetidir. Peygamber bir tane şey vardı, şerefsiz bir vatan haini, evlenmeyen, papazların yaptığını yapan. Halbuki peygamberimizin en net sünnetlerinden bir tanesi evliliktir, öyle değil mi Özgür?
Evet. Evet.
Yani Peygamber Efendimiz'i taklit edeceksek evleneceğiz ama hala nefes almaya devam eden bir it var Pensilvanya civarlarında, evlenmemiş. Gerçi onun için başka rivayetler de var da ben daha da uzatmayayım bu meseleyi.
İşe alımlarda mülakat kalkıyor meselesi var.
Ya mülakat kalkıyor. Ben buraya çok fazla aslında katılmıyorum. Niye katılmıyorum? Yani K P S S olayı da yanlış. Şimdi bazı meslek gruplarında özellikle işte sağlıkta, eğitimde, K P S S'de şimdi girip oturup bir şeyleri ezberleyebilirsiniz. Ama bu sizin o mesleği yapabileceğiniz anlamına gelmiyor. Ondan sonra bakıyorsunuz ki işte mesleğini sevmeyen öğretmen, hastasına kötü davranan doktor çıkıyor. Yani ya o şeyler
Ama şey var, mesleki yeterlilikle alakalı kısımlarda şöyle mesela hocam çok özür dilerim böldüm ama atıyorum hani bir teknik personeldir. O teknik işle alakalı işte gerekli belge, bilgi, sertifika ve artı olarak o işi yapabilmeyle alakalı mülakat gerektiriyorsa mesela ya da öğretmenlikte formasyon atıyorum hani yani e, o yeterlilikleri sağlaması anlamını kastetmiyor.
ya teknikte
Ya da mesela şeyi ayırmış, bazı özel alanlarda mülakat yapılması gereken alanlarda yapılır diye ayırmışlar hani Genel itibariyle ama hani her alana girişte mülakat olması çok eleştirilen bir konuydu zaten ülkemizde.
onu yapacaklar güzel. E doğru, her tarafta olmasına gerek yok.
O kaldırma hususunda.
Ama dediğim gibi hani bazı mesleklerde bunu ayrı tutmak lazım. Çünkü sadece hani, hani kitap yüklü eşekleri alıp oraya koymanın bir anlamı yok.
Yalnız o konuda çok ütopik ve romantik düşünüyorsun Özgürcüğüm. Sen bu konuda eleştiriyorsun. Ben de diyorum ki devlet kendi bünyesine bir eleman alacaksa e, bu mülakatlar özellikle devletine, vatanına ve milletine bağlılığını sorgulamak amaçlı olması lazım ama tam tersi konulmasının sebebi de buydu.
E tabi o şart zaten o.
Dendi ki AK Parti kendine yakın olacaklar oldu. Vallahi AK Parti'nin yirmi senedir aldıklarının yüzde sekseni AK Parti düşmanı. Eğer AK Parti e, yüzünden aldılarsa bunlar döndülerse nankör sürüsü, tamam mı? Ve onun dışında demek ki o mülakatlar işe yaramamış. Mülakatlarda torpil bizim toplumlarda geçerli midir? Geçerlidir. Eş dost kayırma hikayesi geçmiş ama özellikle vatanından, milletinden hoşlanmayan nankörler grubunun etkisi daha fazla geçmiş. Bana da sorsan tam tersi kaldırırsın abi mülakat filan, ön güvenlik soruşturması ile bakılsın bunlara, hani vatana millete bakış açısı. O devlette çalışıp o devletin personeli devletine küfreden insanlar devlette çalışmasın. Bu kadarcık onur sahibi, bu kadarcık şeref, bu kadarcık haysiyet sahibi olsunlar ya. Arkadaş bu devlette düşmansan bırak git ekmeğini bu devletten yeme. Ama bunlar bu kadar midesiz, bu kadar şerefsiz. Hani akşam akşam.
Ya adamlar beş yüz doksan milyon lira yardım aldılar işte göz göre göre.
Ha bu bak bir de bunu akşam akşam gider gider. Ya mahkemedeki kafa nedir arkadaş? Bu kapanacak, seçimlere bile girmemiş. Parayı neden veriyorsun? Seçimlere girebilsin, demokrasi için veriyorsun. Seçimlere girmeyeceğini açıklamış paraya yarım milyar lira para veriyorsun.
Seçimlere girmiyor. Geri al.
Kimden? Benden. Kime? Hainlere, bölücülere.
Nereye gittiği belli değil para. Ne olacağı belli değil.
Hani al işte o mülakatlar oldu da ne oldu? Yani nasıl bilmiyorum. Yani söylenecek çok şey var da bugün dilimi ısırıyorum.
Doğalgaz kullanamayan ilçemiz kalmayacak demişiz. Zaten bu konuda bayağı bir hani artık son noktadayız.
Zaten hani bu, bu,
Zaten yok yani.
Sürekli devam ediyor zaten
bunlarla ilgili.
Hızlı tren ağı elli iki ile çıkıyor demişiz.
onlar.
Zaten hani artık herhalde neredeyse hızlı tren ulaşmadığı yer e, kalmadı.
Süper hızlı tren var bir de.
E, Türkiye'nin uzaydaki gücünü daha da arttıracağız. Tabii milli gururumuz olan yine TOGG'un üretiminin daha da arttırılması, e, çoğaltılmasıyla alakalı. Son olarak bunu da konuşup e, hocam bitirelim ufaktan.
Yani teknolojik anlamda zaten AK Parti hani ben varım bir şeyler yapmak istiyorum diyen herkese her türlü desteğin önünü açıyor. Yani onu iddia ettikleri gibi işte şucuymuş, bucuymuş falan diye kimseye bakmadan, hiç ayrım yapmadan e, bu konularda atılımda bulunmak isteyen tüm girişimcilere her türlü desteğin önü açık. Yani zaten bu konulara biraz yakın olanlar bileceklerdir onları da açık olduğunu. Bunu devam ettirecekler. İnşallah e, aynı yolda devam ederiz ve dedikleri gibi işte uzayda şeyimiz artar, Yerli ürettiğimiz araçların sayısı artar. Yani bunlar önümüzdeki Türkiye yüzyılının zaten bize getireceği şeyler diye düşünüyorum.
Valla son olarak ben de şu cümleleri söyleyeyim ve bitireyim. Ee, Türkiye'de önümüzdeki en azından bir beş yıla bir Erdoğan vizyonu şart. Bir Erdoğan dirayeti şart. Çünkü vizyonu gösterip söylediklerinin arkasında durabilmek, siyasi vizyon, siyasi dirayet sahibi olabilmek, ülkenin arkasında dimdik ittirebilmek, onu ayağa kalkabilmek, sırtında taşıyabilmek büyük özellikler, liderlik özellikleri. Bizim de bunlara daha ihtiyacımız var. İnşallah önümüzdeki beş yılda daha Erdoğan dirayetiyle ülkemiz düşündüğümüzden çok daha yukarılara çıkacaktır. Şu anda bir küresel gücüz. Önümüzdeki beş yıl bittikten sonra inşallah dünyanın en büyük gücüyüz. Kızıl Elma'ya çok uzun kalmadı.
Dünya beşten büyük.
Dünya bir. Allah bir, dünya bir.
Teşekkür ediyoruz.